Cümleten selamünaleyküm YouTube. Outlast'ta kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En son doktor abimizin işini halletmiştik. Asansörler arasında ikiye yarmıştık. Benim dokunuşum seni ikiye böler misalisinden. Şimdi buradan tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bak, burada exit yazısı var. Buradan çıkabiliyoruz. Sanırsam ki kapı da açık. Açık. Okey. Şimdi şuradan yukarı çıkacağız ama. İnşallah. Bismillah. Allah Allah. Kamerayı açtım. Karşıma bir şey çıktı mı? Ç- Neyle açıyorduk lan? Ha, F ile. Bura nere lan? Belki şuradan ineceğiz. Bunu aç da şeyi kapat. Işığını bir kapat. Arada açarız. Böyle göremediğimiz yerlerde. Şu an full açık tutacağım mesela. Dur koşma babam. Burayı görmüyoruz. Burası kapalı zaten. Oradan bir yere gidiş yok. Zaten bakayım, tamam bakayım. Ananı avradını. Aşağı inmem baba, ben yukarıya bir çıkayım da. Aşağı kesinlikle inmem. Burada kapalı, aşağıya sike sike ineceğiz gibi duruyor. Aynen. Haydi bakalım başlıyor Bodrum kat maceraları. Başlıyor. Bismillah. Selamun aleyküm reisler. Ne yapıyorsunuz daha, kimse var mı? Boş gibi duruyor. Burası kesin kilitli ama bir deneyelim. F P S drop yedim az önce. Tatlı. Şuradan geçeceğiz. Geç baba. Okey. Pil mil bir şeyler var mı burada abi? Yok. Şurada belki vardır. Maybe. Yok. Burada da bir şey yok. Okey. Allah'ım yarabbim bismillah. Ananı avradını, öyle seri açma kapıları. Gerçi yavaş açınca daha da korkunç oluyor da. Yağmur yağıyor lan dışarıda. Yağmurun efektleri efsaneymiş yalnız. Anam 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 anam, dikkatli kal. Buraya da mı gidemiyoruz? Yok. Niye burada bir müzik verdin baba bize? Aşağıya çıktık bu arada. İlk geldiğim yerde baktığım yere çıktık. Koltukların oldu. Kimse var mı burada dediğimiz.
Thank God you survived.
Ananı sikeyim senin.
I feared that secular maniac would carve you up like the others. Meet me outside. We're close now.
Ya dayı beni bir sal ya. Vallahi sal. Hep, hepsi senin başının altından çıkıyor zaten. Dışarı nasıl çıkacağız? Biri miri kovalamasın burada. Sikerim ha belasını. Bismillah.
Oha oğlum burada ateş yapmışlar lan. Aa, kamera var burada. Al baba onu dızla. Onu, onu dız yap. Tuvaletleri bir açalım bakalım buralarda bir şey var mı? Pil mil belki. Tuvalette ne iş var bilmiyorum ama sorgulamayın. Yok. Tamam çıkalım. Buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Sola dönüş. Buradan bismillah. Bu kim lan? Heh, gördüm ilerisini var ya, çok tehlikeli. Göremediğim yere gitmek karanlıkta sıkıntı oluyor. Bir gerilim verdi arkadan çıtır keyif. Ananı avradını. Burada ne olmuş baba? Vay babayın. Buradan gideceğiz o belli. Bismillah dedim. Bir daha açtım. Buraya gidiş yok zaten. Buradan devam. Solumdan bir sesler duyuyorum bu arada. Sanırsam. Emin değilim. Orası kapalı. Şurada bir cam var büyük. Buradan geçeceğiz. Bismillah. Adam burada depoymuş. Pil al şunu kardeşim. Nice. Başka yok mu? Niye yok? Ezan okunuyormuş bu arada. Soldan ses duyuyorum dediğim şey ezan sesiymiş. Ee, buradan nereye? Oraya olmadı kesin. Ananı satayım. Nasıl flash patlıyor? Burası kapalı. Orası kapalı baba. Bunu bitireceğiz. Yok hiç sanmıyorum. Oradan çıktık zaten. Burası var. Buradan zıplayınca bir şey olmuyor. Pil için mi geldim buraya gerçekten mi? Tamamdır, çıkalım buradan. Bu tarafa bir gidelim. Pil değiş. Burada bir dosyamız varmış. Alalım onu. Çıtır key. Aradan diğer tarafa gidiş yok. Buradan buraya gidiş yok. Burada çok fazla şey var ama yani şey biraz soyunma odası sonuç olarak. Normaldir diyelim. Burada da bir şey yok. Abi oradan bir yere gidemiyorsam nereye gideceğim? Ben buraya geldim ya. Yol buraya götürdü beni. Bir detaylı şuraya bir bakalım. Gerçi yok başka bir şey diye biliyorum ama. Niye dururken gerilim veriyorsun abi? Anlamıyorum ki. Aa ses geliyor. Vallahi ses geliyor.
Oğlum çok büyük gerilim verdi. Buradan da gidiş yok. Nasıl çıkacağız oğlum dışarıya? Abi bu ne? Furkan hoş geldin abicim. Outlast oynuyoruz. Buradan geçtim ben zaten. Okey, burada bir şey yok. Oradan abi başka gidiş yolu yok. Başka yer yok. Koş bakayım. Oradan bir yer olması lazım. Benim kaçırdığım bir şey var. Detaylı bakacağım. Oh yeah, biliyorum. Ha sen ne dedin onu? Bu ne diye? <laughs> Ha burada kaçırdığımız bir detay. Ha buldum lan. Zınk. Bismillah, ananı avradın. Ne oluyor? Cehenneme geldim anlık. Anlık cehennem. Nasıl geçeceğiz oraya? Buradan atlamıyorsun baba. Ha, atlıyormuşsun. Niye atlamadın az önce?
I had to burn it.
Reis.
All of it. Murkoff took so much from us.
Lan şizofren.
Used us.
Neyi yakıyorsun oğlum?
Turned us into these things because nobody cares about a few forgotten lunatics. So let it burn.
Yangını söndüreceğiz bir de.
Burn the whole goddamn thing down.
Anasının avrıymış.
Get up.
Kanka buradan geç. Başka yer yok. Buradan geçeceğim. Vallahi geçeceğim. Geçir beni oyun. Ne alaka oğlum? Ananı avradını dur. Yavaş. Buradan geçtik. Dur bakayım. Şuradan geçiş var mı? Buradan seksen geçmez de ölüyorum. Anasını satayım. Ölüyorum. Bu ne? Alamıyoruz onu. Oradan oraya yok geçiş zaten. Abi atlayabiliyorsun ya, neyse. Atlamıyor lan. Buradan atlamıyor. Bak. Bak atlamıyor. Oğlum bunu nasıl atlayacağız? Ya ne hardcore oğlum lan. Dayı atlamıyor bu. What the? Ne yapacağız? Başka bir zımbırtı olması lazım o zaman yani mantıken. Koşarak atlasam. Yok, yemiyor baba. Bug'a mı girdi oyun, anlamadım ki ben. Burada niye kamera açık duruyorum acaba?
Abi galiba oradan değil. Oğlum yok, başka yer yok ama. Buradan geldik zaten. Başka yer yok yani. Fıskiye mi açacağım burada bir yerde acaba ya? Dur şurada duvarlar vardı. Bir oraya gideyim bakayım. Ananı avradını, dur yavaş. Buraya da giremiyoruz değil mi? Burada abi yanıyor. Yok burası full alev. Buradan gidiş yok. Amına koyayım, kanım çekildi. Kanım çekildi. Tüylerim diken diken. Vallahi diyorum bak. Oğlum lan nasıl oğlum, manyak mısın? Niye atlamıyorsun? Manyadın mı sen? La dayı şuradan atla vallahi ben uğraştırma. Ah parmağım yok zaten, atla şuradan. Haydi. Ananı satayım. Atma la, atma atma. Nasıl atlıyoruz oğlum buradan? Onun bir şeyini var, infosunu versene ya. Devam edek amına koyayım. Furkan info ver Furkan. Anasını sikeceğim değil mi? Belli oldu. Info ver de ondan sonra info ver. Nasıl geçiyoruz burayı? Bacıyı sikeyim. Tamam ben buldum, sıkıntı yok. Buna eğilme eğilecekmişiz amına meşrebine dayadığımın yerinde. Pil yok mu lan şurada? Vay bacıyım. Ne pinti çıktım. Ne pinti çıktım bu oyunun. Bir çekelim ananı avradını. Sıçırttı. Sıçırttı. Dışarı yağmurlu. Abi Allah çarpsın tam eğil diyecek. Doğrudur doğrudur. Samet sen mi atıyorsun lan? Ayıp lan ayıp. Kardeş ayıp. En son attığında en sondan bir öncekinde öldüm dirildim tekrardan. Ne yapmak için? Açmak açık oğlum zaten, manyak mısın lan? Burada pil mil yok mu abi? Bir muhabbetler çevirek şuradan ya. Pilim üç tane kalmış. Kendimi tedirgin hissediyorum. Dosyayı zımbala. Burada bir abi daha ölmüş. Polis ya da güvenlikten birisi. Security'den. Ee, nereden girdik biz? Kapıdan girdik. Buradan tekrar çıkalım. Olur, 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 olur.
Nasıl gidiyor ya? Nasıl gidiyor bak. Dur burayı bir izleyeceğim. İyi bir şey yapmamışım çok ya. Sıkıntı yok. Nereden gidiyoruz baba? Dur lan kapama. Camlardan zaten gidişimiz yok. Burada pil mil de yok. Bak yine güldü ya. İnanılmaz bir çarsın be Samet. Vallahi bak. Oğlum buradan değil mi? Başka gidiş yeri mi var burada? Benim bilmediğim. Aa burası. Buradan geldik. Böyle gittik. Buradan zımba. Zımba da zumba. Işığımı aç. Geliyor bak geliyor. Samet bir şey daha açacak, hazırlıklıyım. Abi bir dahaki ne Shrek Otel'de korku oyunu oynasana. Bakarız abicim, söz vermeyeyim. Tamam kanka, ne ağladım ben kaçırdı yayınlar <laughs> görüşürüz Samet. Ağlamadım lan, niye ağladım? Ve arada hani alıştırıyorum kendimi çünkü. Anladın mı? Hep korkmam. Ha buldum şeyi. Divana açmalısın. Sistemde hiç yok. Aa birisi bizi siker gibi hissettim ben. Net birisi bizi sikecek. Bunun sonu bu yani. Bunun sonu bu kardeşim. Gel şimdi bakayım. Bismillah. Buradan gidişimiz yok. Aha. Zıng zıng. Aa zincirli abi bir de. Geliyor. Ananı satayım. Kaç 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 kaç. Ananı sikeyim, pil değiştirdim yanlışlıkla. Kaç, bir tane pilim var. Ya amına koyayım. F'ye basacağım diye pil değiştirdim ya. Yarraydık. Abi sen işte Forest ya da The Last of Us oynadın mı? The Forest oynadım da The Last of Us oynamadım. Geldi mi bu, ne yaptı? Nefesini alıyorum. Siktir git dayı hadi. Sal bizi. Vallahi sal bizi. Tövbe estağfurullah. Aç abi. Korkanın çocuğu çombala hiçbir şey olmaz. Gidiyor gidiyor. Gidiyor arkadaşlar. Sağa döndü, biz sola döneceğiz, tamam mı? Bir oynadım, bir iki oynamadım. Allah akıl fikir versin, bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Pilimin birisi gitti zaten, bir tık sinirliyim. Ha buradan da gidiş varmış. Buradan bulalım birini bana. Abi buraya dönmedi inşallah bu arada. Aha buldum buldum. Vallahi buradadır o.
Burada gibi sezgiledim. Pil yok mu ya? Bir tane pil ver dayı vallahi bak. Allah'ın adını verdim. Orada bir kapımız var. Tamam, onu aklımızda tuttuk. Buraları bir incelemek istiyorum. Bir şey yok. Yürü. Koşma, sesimizi almasın. Bismillah. Okey. Sert açıyorsun yalnız kapıları. Dikkatli kal. Ha, vanayı buldum. Vallahi buldum vanayı. Zınk. Kesin gelir bu. Bu değil lan, dur. Amına meşrebine dayı. Gördü. Vallahi gördü. Al beni fırlat bir. Kalk oğlum, kalk oğlum, kalk oğlum. Kalk oğlum, kalk, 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 kalk. Bye bye Kamil, bye bye. Hadi gel de göreyim. He, ne oldu lan zımbırtı. Se amına meşrebine dayı. Ah, buraya yeni geldik lan. Abi, selamünaleyküm.
Did you bring your ducky?
Ördek mi? Abi sana ben göbeğini ve kollarını temizleyeceğim.
There you go.
Anahtarı bulana kadar her küçük yaratığı temizleyeceğim.
Every little
Bebeklerden birine olduğunu biliyorum.
I know you did.
Bebeklerin birinde olduğunu biliyorum. Burası burası başka bir seviye. Abi hey Siri, evimin konumunu söylesene. iPhone kullanmıyorum abi. Abi ikinci de buldum lan. Bu şans fazla amına koyayım. Net gelecek bu lavuk bu arada. Burada Dodge Maker'lık yapmamız lazım ama.
No complaining.
Net gelecek yani.
We have to wash every little part.
Bismillah. Birisi burada tam mı ayıktınız? Diğerini kapattım bu lavuk acaba? Onu merak ediyorum. Neyse. Bir de öyle bir şey söyleyecek bir tipe mi benziyorum? Abi ananı sikim, kendi gölgemden korktum. Ananı bacını kendiminin kulağından yarayım. Bir tur, bir tur girelim, bir tur girelim. Yarıvanaya tekrar geldim. Neredeydi lan o şey? Söndürme basma şeyi. Onun yerini unuttum ben. Geliyor geliyor vallahi geliyor. Ay. Tüyler tat diken diken. Haydi dayı siktir, hadi dayı. Gideceksin. Değil mi lan acaba?
Bismillah. Vana açık mı açık, tamam. Bu vanaya manaya bir şey yapmıyor. Son pilim arkadaşlar. Bir pili haybiye harcadık. Son pil, vallahi son pil. Bu da giderse nanayız. Şimdi şey yapmam lazım. Su fışkırttığımız yeri. Buradan mıydı lan acaba? İnşallah buradandır. Ha bura bura vallahi bura. Oğlum var ya başka bir level'dayım ya. Okey. Tamam bunu da bulduk. Geri mi döneceğim? Dön bakayım bir. Geride bakalım ne, neyimiz var neyimiz yok. Yangın yanan odaya tekrar girmek istiyorum. Bura mıydı orası? E burası. Burada bir şey var mı acaba? Buraları gördük lan zaten. Buradan gideceğiz şuradan, tamam. Dur, ayıktım. Buradan bir atla. Okey, selamün hello. Ananı satayım, sen nereden çıktın? Yavşak. Siktir lan. Görmeyeyim seni buralarda. Yavşak ya. Dayı bu ne? Baba bağırsa marsa salmışlar. Abi sen istemesem de rematch varmış o oyun. Yok abicim. Almayı düşünüyorum ama. Ne zaman alırım bilmiyorum ama. Agalarla oynamayı düşünüyorum onu yani. Baya güzel oyun. Niye mutfağa geldik abi? Mutfaklar tehlikeli olur. Tehlikenin göbeğidir mutfaklar. Bismillah abi şuradan. Geriden burası kapalı zaten. Burası ne bir avluya çıktı. Ah ah buraya geldik lan. Lavuk duruyor mu hala orada? Bizim lavuk durmuyor mu orada? Yok. Dur lan bir. Neyse gidelim abi biz. Yavaş. Ananı avradını. Şuralarda pil mil vardır ya. Bir pil aynen. Burada var. Tık tık al şunu şurada dos dosya değil monitörmüş yere düşmüş. Hmm. Bir pil daha lazım ya. Bir tane daha olsa tatlı olurdu bu arada da. Şuradan bakalım. Bir bakalım burada da bir pil bulursak çok tatlı olur, tadından yenmez. Monitörlerin yanlışı şeyler. J G dosya bulduk. Olur, o da olur. N T abi. Pil bulamadık başka. Arkadaşlar sonunda Peder Martin'i nereden bulayım dayı ben bu karanlıkta ya. Göz gözü görmüyor. Ananı avradını satayım var ya. Peder Martin'i nereden bulacağız? Şu sağdan sağdan mı gidelim? Burada bir şey var. Işık görüyorum. Bizim var. Peder mi lan bu? Peder? İnşallah pederdir bu. Değil. Anahtar gerekmiş. Kapı için. Buradan falan giremiyoruz mu? Neyse dur bakayım. Duvardan duvardan gideceğim bu arada. Burada da pencere var. Buradan bir şey çıksa var ya altıma ve içeriye doğru sıçarım herhalde. İçeriye doğru salarız. Abi kırmızı et mi beyaz et mi? Yerine göre değişir abicim. İkisini de severim. Peder. Peder burada mısın? Günah çıkartmaya geliyorum peder. Burada bir ışığımız daha var. Işıkları bizde bugün. Pil bitti. Ananı satayım. Son pil bismillah. Üç. İnşallah Blerp'ten gelmiştir o ses. Blerp'ten gelmediyse hard yarra yedik. Dayı saatler olsun yayınlar. Giveaways hoş geldin. Teşekkür ederim. Ne oluyor oğlum? Ne çımpır diyor. Allah için dur koşma da aman diyeyim. Pilim de az vallaha bak. Abi Xbox'ın PlayStation beş mi? PlayStation beş abicim. Neyse koşalım bu arada ya. Ananı avradını. Altıma içeriye doğru saldım. Vallahi saldım. Bir ışık da burada gördüm. Buraya girebiliyoruz mu? Aynen. Tamam. Bismillah. Pil. Okey al şunu tatlı. Bir tane daha versene abi yanında. Aha varmış vallahi var. Başka bir şey isteseymişim lan keşke. Aa anahtarı buldum bu arada. Anahtarı bulduk abi. Ananı avradını. Burada bir şey görsem harbiden bak yok oluruz. Ee, F X hoş geldin. Ecemez hoş geldin. B özür dilerim ama yapmasam işimde kalırdı. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Dayı Blerplerde lüks artın yok ya. Ya aratabilirsin onu. Aratınca bulunuyor diye biliyorum o. Şeye mi direkt Blerp'i hiç mi koymamışlar?
Bura nere? Buradan çıktık zaten, dur. Sağlı gitmiştim ben, o kapılı yeri bulmuştum. Şuradan tekrar gidelim. Işıklara gitmemiz lazım. Kilitli kapı diyordu. Burası değil. Şura şura tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sana geliyorum. Uf. Şöyle bir, bir göz atalım. Çıtır keyif. Pil yok mu dayı? La pilinizin de. İsmi... Ya ananı avradını sikeyim, bu ne? Orospunun evladı. O neydi lan? İçeriye doğru saldım. Bu sefer hard saldım abi. Ananı avradını. Ya piline başlayacağım şimdi. Bir dur amına koyayım ya. Tepeye bir çık hele. Allah'ım ya Rabbim. Baba buralar sıkıntı. Şimşek nasıl çakıyor ama. Bir gök gürültüsüne ihtiyacım var. Bismillah. Ee, bir şey gözükmüyor. Ölseydim bir de. Bayıl bir de Feriha. Pili değişsene dayı. Pili değişmemiş, ışık yok. Ben de diyorum. Abi iyi geceler öpücük. <laughs> Şey mi, ruhuma mı? Ruhsal problemler yaşadık orada. Şurayı bir kapat da ya. Kendimizi güvenceye alalım. Vallahi bak. Ya arkadaşlar burada bölüm sonu olsun. Vallahi ben bir sonraki bölüm devam edeyim. Burada bölüm sonu olsun. Çok sıkın. Ne oluyor oğlum, her yerden bir ses geliyor. Bir sakinde kalın lan. Arkadaşlar içeriye doğru sıçırtmalı bir bölüm oldu. Gerek izleyicilerimiz gerek oyunun o sonunda çıkan Casper hayaletimiz olsun. Burada bölüm sonu, bir sonraki bölüm buradan kaldığımız yerden tam gaz devam edeceğiz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı bilirsinler ve aşağıdan nazik tatlı güzel yapmayı unutmayın. Bunlar benim için gerçekten çok önemli. Bir sonraki videolarda ve bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.